Bugünkü videomuzun konusu sahte matkap bataryaları. Müşterimizin göndermiş olduğu matkapın bataryasını değiştirmek için açtığımızda bir şey dikkatimi çekti arkadaşlar. Batarya çok hafifti. Bu batarya 18 volt 5 amper yazıyor üzerinde. Yalnız 18 volt 5 amper bir bataryanın bu kadar hafif olmaması gerekiyor. En az 350 gram olması gerekirken şöyle tarttığımızda gördüğünüz gibi 220 gram ağırlığında. Muhtemelen bataryamız sahte. Hemen bir de kapasite cihazına sokacağız bataryamızı. Gördüğümüz gibi bataryamız 18 volt değil 12 volt. Bir de bataryamızın kapasitesini ölçelim. Testimiz sonuçlandı. 5000 miliamper değer yazarken üzerinde toplam verdiği kapasite 600 miliamper. Gördüğünüz gibi 5000 miliamper nerede? 600 miliamper nerede? Ayrıca 18 volt değil 12 volt olduğunu gördük. Gelin şimdi bir de içini açalım. Sürpriz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi pilin iki sırası eksik, tahmin ettiğimiz gibi. O yüzden hafif. 350 gram olması gereken bir batarya 220 gram çıktı. Ayrıca 18 volt değil, gördüğünüz gibi 12 volt bir bataryamız ve kapasitesi 5000 mAh değil 600 mAh çıktı. Şimdi biz ne yapacağız? Güvendiğimiz Aspilsan marka yüksek amper verebilen pillerimizle revize edeceğiz. Müşterimiz bunu bir 7-8 yıl daha güvenle kullanacak. Bu cihazları zaten ucuz yapan şey, yani bir matkap aldığınızda ucuzsa, normal muadillerinden fiyatı ucuzsa makinenin dandikliği değil. Makine genelde standart oluyor. Bataryamızın kalitesi ya da kapasitesinin düşüklüğü. Bu tür şeylere dikkat ediyoruz arkadaşlar. Şimdiden iyi alışverişler.